Eğitimin 8. bölümünde sembol sekmesine giriyoruz. Bu sekmede belirli semboller üzerinde işlemleri kısıtlama imkanı bulunuyor. Burada karşımıza bazı seçenekler çıkıyor. İlk seçeneği aktif ettiğimizde yalnızca uzman danışmanı çalıştırdığımız sembol üzerinde işlem yapmamıza izin veriliyor. Şu anda BTCUSDT sembolü üzerindeyiz ve ben tek bir tıklamayla kolayca bir işlem açabiliyorum. Herhangi bir uyarı da almıyorum. Eğer ana sembol dışında başka bir sembole geçersem ve bir işlem açarsam, işlemin gerçekleşmesinden sonra bana bir uyarı mesajı gösteriliyor ve bu mesajda yasaklı bir sembolde pozisyon açtığımı söylüyor. Bir sonraki seçenek All Chart ile ilgilidir. Eğer bu seçeneği aktif edersem, grafik ekranımın alt kısmında açık olan tüm sembollerde işlem yapmaya yetkili olurum ve bu sembollerin hepsinde kolayca işlem açabilirim. Bana herhangi bir kısıtlama mesajı gösterilmez. Bir sonraki bölüm ise Market Watch ile ilgilidir. Eğer bu seçeneği aktif edersem Market Watch'ta bulunan tüm işlem sembollerinde işlemlerimi gerçekleştirebilirim. Eğer son seçeneği seçersem bu bölümde belirli işlem sembollerini bu kısma ekleyebilirim. Eğer burada hiçbir sembol eklemezsem işlem yapmaya yetkim olmaz ve uzman danışman Expert Advisor işlem açmamı engeller. Ve eğer burada işlem yaptığım sembolü eklersem, örneğin mesela BTCUSDT işlem yapmaya yetkili olduğum bir sembol seçiyorum. Burada işlemi gerçekleştiriyorum ve benim için herhangi bir kısıtlama olmuyor. Ama eğer buraya başka bir işlem sembolü eklersem, örneğin burada ETUSDT sembolünü eklerim ve daha sonra BTCUSDT sembolünde işlem yapmak istersem, eğer bu sembolde bir işlem yapmak istersem, uzman danışman bu sembolde işlem yapmamı engelliyor ve bu sembolde de işlem yapabilmek için BTUSDT işlem sembolümü de bu bölüme ekliyorum ve böylece tek bir tıklamayla işlemlerimi kolayca gerçekleştirebiliyorum ve herhangi bir kısıtlamam olmuyor.
Ayrıca ETUSDT işlem sembolünde de işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum ve bana herhangi bir uyarı verilmiyor. Bu noktaya mutlaka dikkat edin. Bu bölümde 10 işlem sembolünü ekleyebiliyoruz ve işlem yapmaya izin verilen sembolleri bu bölüme girebiliriz. Şuna mutlaka dikkat edin ki bu bölüme eklediğiniz semboller yapısal olarak tam olarak brokerınızda bulunan sembollerle aynı olmalıdır. Bazı brokerlarda işlem sembollerinin başında veya sonunda ekler olabilir. Bu eklerin tamamı büyük ve küçük harf duyarlılığına dikkat edilerek burada girilmelidir ki uzman danışman Expert Advisor sembolleri tanıyabilsin ve kısıtlamaları bunlar üzerinde uygulayabilsin. Dikkat etmeniz gereken bir sonraki nokta ise şudur. Eğer bu kısıtlamaların tamamının tüm işlem sembollerine uygulanmasını istiyorsanız uzman danışmanı Expert Advisor aynı ayarlarla diğer semboller üzerinde de çalıştırmalısınız. Bundan sonra kısıtlamalar devreye girecektir. Örnek olarak burada ETUSDT işlem sembolünü bu bölümden kaldırıyorum ve ETUSDT grafiğine girdiğimde bir işlem açıyorum ve işlemi başlatıyorum. İşlemim gerçekleşiyor ve bir uyarı da veriliyor. Ancak işlem açmamı engellemiyor. Bana kısıtlama uygulanması ve işlem açmamın engellenmesi için Expert'i diğer sembollerde yaptığımız ayarlarla birlikte işlem yaptığımız sembollere de eklememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu bölümün eğitiminin sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.